Merhaba, bugün sizlerle tarihi ve gizemli bir yer olan Bohemian Grove'u keşfedeceğiz. Bu gizemli ormanlık alanda yapılan etkinlikler ve bu etkinliklerin arka planındaki tarih oldukça ilgi çekicidir. Öyleyse, hadi gelin, Bohemian Grove'un derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkalım. Bohemian Grove nedir? Bohemian Grove, Kuzey Kaliforniya'da, Monterey şehri yakınlarında, iki bin yedi yüz dönümlük bir alanı kapsayan gizemli bir ormanlık alandır. Her yıl Temmuz ayında, dünyanın dört bir yanından gelen seçkin politikacılar, iş insanları, sanatçılar ve diğer önde gelen figürler bu alanda bir araya gelirler. Bu toplantılar, genellikle encampment adı verilen kamp tarzında gerçekleşir ve genellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin en güçlü ve etkili kişilerini barındırır. Tarihi. Bohemian Grove, bin sekiz yüz yetmiş sekizde San Francisco'daki San Francisco Sanat Derneği üyeleri tarafından kuruldu. İlk başta sanat ve kültür etkinlikleri için bir alan olarak kullanılan bu yer, zamanla daha kapalı bir topluluk haline geldi. bin sekiz yüz seksenlerin sonlarına doğru, bu alandaki etkinlikler daha çok politik, iş ve sosyal bağlamlara kaymaya başladı. Bugün, Bohemian Grove'un etkinlikleri hala gizemini koruyor ve kamuoyuna kapalıdır. Bohemian Grove'daki etkinlikler. Bohemian Grove'daki en ünlü etkinliklerden biri, Cremation of Care adı verilen törendir. Bu tören, genellikle bir gölün kenarında, alevler ve sembolik ritüeller eşliğinde gerçekleşir. Cremation of Care, çoğunlukla sembolik anlamlar yüklenmiş bir tören olup, bazıları tarafından sadece bir ritüel olarak görülse de, diğerleri tarafından daha derin anlamlar taşıdığına inanılır. Gizem ve spekülasyonlar. Bohemian Grove, gizemi ve spekülasyonlarıyla tanınır. Özellikle, toplantılara katılanların neler konuştukları, hangi kararlar alındığı ve genel olarak neyin döndüğü hakkında çok az şey bilinir. Bu komplo teorisyenlerinin ve meraklıların ilgisini çeker ve zaman zaman Bohemian Grove'un dünya üzerindeki güç dengelerini etkilediğine dair iddialar ortaya atılır. Sonuç. Sonuç olarak, Bohemian Grove, gizemi ve topluluğunun arkasındaki belirsizlik nedeniyle hala dünya çapında bir ilgi odağıdır. Ancak, gerçeklerin ve spekülasyonların birbirine karıştığı bir yer olarak, tam olarak ne olduğunu anlamak oldukça zordur. Bohemian Grove'un sadece bir ormanlık alandan çok daha fazlası olduğunu düşündüren bir gerçek.